Merhaba arkadaşlar, hepinize Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Aziz dostlar, Hazreti İsa'nın vefatından sonra Pavlus onun dinini tahrif etti. Musa Aleyhisselam'ın hemen ardından Samiri onun dinini tahrif etti. Peki yüzyıllar içerisinde Muhammed Aleyhisselam'ın vefatından günümüze varıncaya kadar acaba kaç tane İslam'ın Samirisi, kaç tane İslam'ın Pavlus'u geçti? Hiç bunları düşündük mü? Uydurma hadisleri yayanlar, masalları yayanlar, menkıbeleri yayanlar, müstehcen hikayeleri yayanlar, dine şiddeti bulaştıranlar, efendim namaz kılmayanı öldür, dinden çıkanı öldür, şunu öldür, bunu öldür diye İslam dinini Allah'ın emretmediği, Allah'ın istemediği şekilde olmadık yerlere çekip götürenler. Bunlar sizce de İslam'ın Samirileri değiller mi? Unutmayın ki hiçbir din dışarıdan bozulmaz. Bütün dinler içeriden kendi müntesipleri tarafından bozulur. Allah bu dini, bu dinin Samirilerinden muhafaza etsin. Allah bize şunu indirdi, Allah bize bunu indirdi, rüyamızda şunu gördük. Efendimiz Şeyh Efendi bize bunu dedi diye İslam'ı dinden çıkarttılar.